Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizlerle sürekli keşfetime düşen, YouTube keşfetime düşen bir tane oyun var. Onu deneyeceğiz. Ben de yeni indirdim. Play Store'da karşıma çıktı. Yeni indirdim. Sizlerle birlikte deneyimleyeceğiz. Ondan önce şunu bir tane ayar yapmam lazım. Yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Burada ekranda gördüğünüz gibi dokunmayı gösteri açtım. Böyle neye bastığımı görebilirsiniz. Bu oyun The Real Juggle adı İngilizce. Türkçesini bilmiyorum. İşte gerçekle alakalı bir şey işte. Location geç. Customize'e geldim ben buradan top. Klasik top. Şöyle bunlar paralı. Journey. Samba. Aa bak, bu Samba olabilir. Adidas'ın çakması. Ne kadar benziyor. Bu dünya. Aa bak, bunlar da eski dünya kupası topları. Neyse. Aa, Şampiyonlar Ligi topu var lan. Neyse. Geçelim buraları. Bekleyelim. Kids. Katar, Ekvador, Senegal. Türkiye var mı? Tunus, İspanya, Costa Rica, Almanya, Belçika, Kanada, Hırvatistan, Brezilya, Sırbistan, İsviçre, Kamerun, Portekiz, Gana, Uruguay. Türkiye yok herhalde. Olmasın kardeşim. Player dedim. Morris, Alice, Calvin, Eden, Sandra. Şunu seçelim. Ya da Calvin'i mi seçsek? Şunu seçelim. Filipe Luis gibi olalım. Alice de bu kız mı lan? Bunlar da paralı. Bu Serdar Yılmaz. Serdar Yılmaz kim lan? Öyle biri yok, pardon. Şu Ethan'ı seçelim. Bekleyelim. Play dedim, ne var bir. Ayak. Hı, dur. Sağ ve sol ayak. Dur bir dakika, tekrar deneyeceğim. Niye bu kadar kötü? Dur, çözmeye çalışacağım. Oha amına. Top fena sekiyor arkadaşlar. Aşırı zor bu arada ya. Böyle kolay göründüğüne hiç bakmayın. Aha yaptım. 5 kicks. Next level. Bu videoyu da kısa tutacağım. Böyle 10 dakikaya yakın bir şey işte. 5 kicks tamamlamadım mı? 5 saniye ayağımı tutacağım. Bunu Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, geldim. Reklam girdi. Şunu şöyle tutun diyor bize. Yapamadım bir. Top kontrolü yani. Şöyle. Çok güzel yaptım. He, hem buna hem de 5 kez dokunmamız lazım. Bunu tamamladım. Tamam. Güzelmiş. Birazcık çözmeye başladım. Bu ne? Dur bir dakika, ayak. Ha, oraya atacağım. Okey, anladım. Topu oraya atacağız böyle. Ama çok hızlı atmayalım. Çünkü top kontrolümden çıkabiliyor hemen. Hay. Arkadaşlar sürekli reklam çıkıyor ama. Hop şöyle. Bizim adam kolsuz herhalde ya. Ayaksız. Çok az kaldı. Tamamladık. 9 tane duvara kırdık. Ha, bu sefer böyle diyor. Bunları basket at diyor. Oo, attık bir tane. Next level. Güzel gidiyoruz şu anda. Yani her güzel gittiğimde neden reklam çıkıyorsa. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. 10 saniye ne abicim? 10 saniye ne ya? Juggle time. Deniyormuş buna galiba. Ay anan. Yani neden bu kadar zor bu? Vay, oyunun bug'ı da var böyle. Böyle durdurmak yasak. Yapay zeka gelişmiş arkadaşlar. Abi 7 saniye yaptım. Yeter şu reklamlara ya. Yemin ediyorum videonun akışını bozdular. Şu reklam verenler. Abi 9.32 oldu ya.
Efekt sesi neden böyle? Tabii. Hadi bitir. Bitirsene oğlum. Bitirsene lan. Abi 9.90 oldu ya. Şansıma bak. Havada tutalım. Abi yemin ediyorum. Şöyle bir atsak peki. Aa, yine sayılıyormuş. <laughs> Aklıma bu gelmemişti ama. Bonus evalayıp. Saniye süren var dedi. Ha, tekrar geliyormuş. Güzel bir oyun bence. Yani oynanır mı? Uzun yolda olur öyle. Hani uzun yol olur ya. Orada o zamanlarda oynanır. Hani internetsiz ortam oyunu denilebilir. Next level diyelim. Gene reklam çıktı ya. Allah belasını versin. Şu reklamlardan kurtulacağız. Anlıyorum. Level crickets. Cleared. Cricket ne oğlum? Bir saniye ayağında tut. Sonsuza kadar tutarım. 9 kick. Nasıl bak şöyle 1 dedi, 2 dedi. Bunu tamamladık. Abi 8 oldu. Ya yemin ediyorum şu reklamlara da bir dur diyemiyoruz ha. Dursun lan sen de ayağımda şöyle. Dur lan bir 5 saniye dur. Kicks'i 10 yaptık da yani. Abi bu sefer de bunu yapamadım ya. İnanmıyorum. Tamam, tekrar deneyeceğiz. Clear it. Temizledik bu leveli de. Aha, bu sefer 15 tane tuğla var. 15 tuğla biraz zor olacak. Ama reklam. Arkadaşlar yazın bu reklamlara ne yapacağız ya? Reklamlara dayanılmıyor yemin ediyorum. Birazdan yine reklam çıkar.
Aha üstüne gitti. Allah'ım. Çok az kalmıştı. Tamam sakin. Lan oyun bug'a girdi. Abi. Yemin ediyorum video köfteyi ekmekle Trendyol reklamı oldu ya. Ne yapacağım abi ben bu reklamlara? Çözüm önerisi. Hani APK falan. Ne yani, ne yapmam lazım? Ben birazdan gene reklam. Hop indik aşağıya. Çok güzel. Tamamladık. Bir reklam daha ver abim. Verirsin sen abim. Tamamladık, çok güzel. İkinciyi. Lan. Lan oğlum. Yemin ediyorum oyun videosu değil. Trendyol reklamı videosu oldu bildiğim bu. Hani reklamları da kötü abi. Hayır yani reklam güzel olsa izlerim yani. Videoda bile izletirim. Neyse ya bitirelim artık. 15 saniyeyi tutalım. Kardeşim. He. 10 saniye yok. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi bitti. Güzel. 10. levelde bırakalım. Menü diyelim. Gene reklam. Şu bilgisayarı bir alalım. Hiçbir sorun kalmayacak diye umut ediyorum. Hoops gelmiş. Bir de Windy Day. Rekor. Back. Oyuncular falan. Tamam. Top. Ne kadar? Samba. Brezilya. 1000 altın. Peki bu Şampiyonlar Ligi topu ne kadar? Bunlar 2800.
Sonraki videoya amaç bunu almak olsun ya da bunu. İkisinden birini. Şöyle dur, player değil. Paralı botlar falan var. En iyisi bu mu? Ama bak bu da güzelmiş. Bence şunu alalım. Bunu alalım. Şu böyle. Tamam, bu altın kramponları alalım. Altın gibi. Short. Katar, Ekvador. Normal. Bunu da beyaz yapalım. Türkiye rengi gibi olsun. Hatta öyle yapmayalım da bunlar kırmızı kalsın. Şortları beyaz yapalım. Bence böyle güzel oldu. <coughs> 598 altınımız olmuş. Bence videoyu burada bitirelim. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım keyif alıyorsunuzdur videolarımdan. Yeni bir video daha atacağım. Belki bugün atarım, belki yarın. Dream League Soccer ile ilgili 2022. Yani öyle. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.